Selam aziz arkadaşlar, size kanal abone ol, like olup beni. Arkadaşlar, sizin hemen eve oturmuşum arkadaşlar, size eve gelmişim ama size dayak gibi istemiyorsanız sizin hoşunuza sizi gibi dışarıda ineceğiz arkadaşlar. Seni siz dışarıda sizin gözleri ineceğiz. Seni bakımlı olacağız. Seni ağzı bakacağız. İki gözleri var ne iki gözler? İki gözleri yoktu. Ben sana dışarıda çıkacakmışım. Ben geldiği gibi çıkmışım. Size gelirim ya arkadaşlar. Sizi gözleri yapacakmış şu yok. Sizi gelmişim. Sizin iki göz baktırım. Yapasına bağlamışım. Hemen okuldan gelmişim. Ben size okulun yengeli gelmişim. Ondan sonra sizi bir alanlar yok. O yoktur. Ben sıkıntılı anlattım oradan. Sizi lafları anlatacaktım. Ben size onu olacağım. Size iki gözleri. Sen de TikTok'a bakacaksınız. O iki geç bakacaksınız. O da iki YouTube'da bakarsanız. İki azizle bakarsınız. Hadi bay bay.